Geniş çölleri ve eski ticaret yollarıyla bilinen Arap Yarımadası, zengin bir mitolojinin beşiğidir. Arap mitolojisi, zamanın sisleri arasında ortaya çıktı ve kökleri Bedevi kabilelerinin göçebe yaşam tarzıyla iç içe geçti. Bu ilk yerleşimciler, doğa güçlerini ve çöl hayatının zorluklarını simgeleyen tanrı ve tanrıçalarla dolu, karmaşık bir inanç sistemi geliştirdiler. Nesilden nesile aktarılan bu efsaneler ve mitler, sadece hikayelerden daha fazlasıydı. Bunlar bir yaşam biçimiydi ve eski Arapların dünya görüşünü şekillendiriyordu. Genellikle sözlü gelenekler ve şiir yoluyla paylaşılan bu mitler, doğal olaylar, toplumsal yapılar ve insanlık durumu için açıklamalar sundu. Mevsimlerin döngülerinden insan ilişkilerinin karmaşıklığına kadar dünyayı anlamak için bir çerçeve sağladılar. Bu inanç sisteminin merkezinde her biri eski Arabistan'daki yaşamın farklı yönlerini yansıtan, kendine özgü nitelikleri ve alanları olan bir tanrılar panteonu vardı. Hem yardımsever hem de korkunç olan bu tanrılar, eski Arapların yaşamlarında ayrılmaz roller oynadılar. Koruma, bereket ve rehberlik için onlara yalvarılırdı. Kabilenin ve toprağın refahını sağlamak için, tanrıları yatıştırmak için adaklar ve fedakarlıklar yapılırdı. Bu uygulamalar, ilahi ve dünyevi olanın karmaşık bir şekilde iç içe geçtiği eski Arap toplumunun derin ruhsal doğasını vurgulamaktadır. Eski Arap mitolojisi alemine daha derinlemesine indikçe, büyüleyici karakterlerle ve onların etkileyici anlatılarıyla karşılaşıyoruz. Sembolizm ve alegoriyle dolu bu hikayeler, binlerce yıl önce gelişen bir medeniyetin inançlarına, değerlerine ve özlemlerine bir pencere açıyor. Arabistan'ın kültürel dokusunu şekillendiren efsaneleri ve mitleri keşfederken, zamana yolculuğumuza bize katılın. Eski Arap mitolojisinin merkezinde, her biri yaşamın ve doğal dünyanın benzersiz yönlerini bünyesinde barındıran, farklı tanrı ve tanrıçalardan oluşan bir panteon yer alıyordu. Bu tanrılar, uzak, bilinmez varlıklar değillerdi. İnsanların günlük yaşamlarına yakından dahil oluyorlardı. Varlıkları rüzgarın hışırtısında, kavurucu güneşte ve hayat veren yağmurlarda hissediliyordu. En önemli tanrı genellikle, adı basitçe tanrı anlamına gelen el-ilah olarak kabul edilirdi. Her şeyin yaratıcısı ve sürdürücüsü olan nihai gücü ve otoriteyi temsil ediyordu. Bununla birlikte, yüce konumuna rağmen, el-ilah tipik olarak doğrudan ibadetin odak noktası değildi. Bunun yerine, eski Araplar genellikle dualarını ve adaklarını, insanlık ile ilahi alem arasında aracılar olan daha erişilebilir tanrılara yöneltiyorlardı. En çok saygı duyulan tanrıçalar arasında, güçlü bir kadın üçlüsü oluşturan Allat, Al-Uzza ve Manat vardı.
Ay ile ilişkilendirilen Allat, yeminlerin ve anlaşmaların koruyucusuydu. Adı tanrıça anlamına geliyordu. Adı güçlü olan anlamına gelen Al-Uzza, genellikle vahşi bir dişi aslan olarak tasvir edilen bir savaş ve aşk tanrıçasıydı. Kişileştirilmiş kader olan Manat, kaderi ve yaşam ve ölüm döngüsünü yönetiyordu. Diğer önemli tanrılar arasında, önemli kararlar için kehanetine danışılan kehanet tanrısı Hubal vardı. Dağların ve bereketin tanrısı Duşara, göçebe kabileler tarafından yolculukları sırasında koruması için saygı görüyordu. Tarım ve bereket tanrısı Almaka, bol hasat ve yaşamın devamını sağlıyordu. Güneş tanrıçası Shams, toprağa sıcaklık ve ışık getirdi. Bu da zorlu çöl ortamında hayatta kalmak için gerekliydi. Bunlar, eski Arap mitolojisinin zengin dokusunu dolduran birçok tanrıdan sadece birkaçı. Genellikle kahramanlar, canavarlar ve doğaüstü varlıkların hikayeleriyle iç içe geçen hikayeleri, dünyayı, kozmosu ve insan deneyimini anlamak için bir çerçeve sağladı. Bu mitler hem eğlence hem de ahlaki rehberlik görevi gördü ve nesillerin değerlerini ve inançlarını şekillendirdi. Arap çölünün kalbinde, hareketli Mekke şehrinin ortasında, Kabe olarak bilinen basit, küp şeklindeki bir yapı duruyordu. İslam'ın ortaya çıkışından çok önce Kabe, İslam öncesi Arabistan'daki dini inançlar ve uygulamalar için bir odak noktası olarak hizmet ediyordu ve uzak ve geniş yerlerden hacıları kendine çekiyordu. Kökenleri antik çağlara dayanan Kabe, farklı inanç ve geleneklerin bir araya gelmesini temsil ediyordu. Arapçada küp anlamına gelen Kabe, farklı Arap kabileleri tarafından tapılan çeşitli tanrıları temsil eden bir dizi put barındırıyordu. Ahşap, taş veya değerli metallerden yapılmış bu putlar, temsil ettikleri tanrıların niteliklerini ve güçlerini bünyesinde barındıran ilahinin fiziksel tezahürleri olarak hizmet ediyordu. Hacılar, bu tanrıların iyiliğini aramak için Kabe'ye giderler, nimetler, koruma veya rehberlik alma umuduyla dualar, fedakarlıklar ve hediyeler sunarlardı. Kabe'nin içinde bulunan en önemli putlar arasında kehanet tanrısı Hubal vardı. Bu kutsal mekandaki varlığı, ilahi olandan bilgi ve rehberlik aramanın öneminin altını çiziyor. Diğer putlar, kendilerine tapan insanların pratik kaygılarını yansıtan bereket, refah ve koruma ile ilişkilendirilen tanrıları temsil ediyordu. Hac olarak bilinen Kabe'ye yıllık hac yolculuğu, bu kutsal mekanın birleştirici gücünün bir kanıtıydı. Genellikle çatışma ve rekabet içinde kilitlenen Arap Yarımadası'ndaki kabileler, bu kutsal dönemde farklılıklarını bir kenara bırakırlardı. Birlik ve ortak bağlılık göstergesi olarak Kabe'yi tavaf ederek Mekke'ye gelirlerdi. İslam öncesi dönemde Kabe, sadece dini bir sığınak değildi, bir kültür ve ekonomi merkeziydi.
Hac, tüccarları ve tacirleri cezbetti ve Mekke'yi gelişen bir ticaret merkezine dönüştürdü. Kabe'nin önemi, inanç alanının ötesine uzanarak eski Arabistan'ın sosyal, ekonomik ve politik ortamını etkiledi. Milattan sonra 7. yüzyıl, Arap Yarımadası'nda İslam'ın ortaya çıkışıyla derin bir dönüşüme tanık oldu. Mekke'de Hz. Muhammed'e vahyedilen bu yeni tek tanrılı inanç, mevcut çok tanrılı inançlara ve uygulamalara meydan okudu ve Arap tarihinde yeni bir dönemi başlattı. İslam'ın yükselişi, Kabe üzerinde derin bir etkiye sahipti ve onu birden fazla tanrının kutsal alanından tek tanrı, Allah'a bağlılığın sembolüne dönüştürdü. Mekke'de doğan Hazreti Muhammed, Kabe'de şahit olduğu putperestlikten derinden rahatsız oldu. Allah'ın birliğini vurgulayan ve putlara tapınmayı reddeden bir tektanrıcılık mesajı vaaz etti. Başlangıçta yerleşik dini uygulamalardan yararlananların direnişiyle karşılaşan Muhammed'in mesajı, eşitlik, adalet ve Allah'ın iradesine teslimiyet öğretileriyle yankı bulan takipçileri çekerek yavaş yavaş ivme kazandı. 630 yılında Muhammed ve takipçileri Mekke'ye döndüler ve şehri ve Kabe'yi ele geçirdiler. Kabe'nin içinde bulunan putlar yıkıldı ve bu da çok tanrılı geçmişten kesin bir kopuşu simgeliyordu. Kabe, tek gerçek tanrı olan Allah'a ibadet yeri olarak yeniden adandı ve bu da İslam tarihinde önemli bir anı işaret etti. Kabe'nin dönüşümünün geniş kapsamlı etkileri oldu. Bir zamanlar farklı tanrıların kutlaması olan yıllık hac, yalnızca Allah'a adanmışlık eylemi haline geldi. Putlardan arındırılan Kabe, artık dünya çapındaki Müslümanlar için bir odak noktası olan İslami tektanrıcılığın güçlü bir sembolü olarak duruyordu. Hac olarak bilinen Mekke'ye hac yolculuğu, bu kadim mekanın kalıcı öneminin bir kanıtı olan İslam'ın 5 şartından biri haline geldi. İslam'ın yükselişi, İslam öncesi Arabistan'ın kültürel hafızasını silmedi. Çok tanrılı çağrışımlarından arındırılmış eski inanç ve uygulamaların unsurları, İslami geleneğin dokusuna entegre edildi. Eski kökenleri ve sürekli saygısıyla Kabe'nin kendisi, eski ile yeni arasındaki karmaşık etkileşimin, derin değişim karşısında geleneğin kalıcılığının bir kanıtı olarak duruyor. Videomu beğendiyseniz, beğenip abone olmayı lütfen unutmayın.